Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımları kanalda sizler için sunuyorum. Güzel oyuncuların yepyeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bizlere destek olmanızı rica ediyorum. Bizlere yorum yazarsanız, abone olursanız bizleri çok sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.